Arkadaşlar Karaköy'deyiz. Şu an ekibi bekliyorum. Birazdan buluşacağız. Bir yemek falan yiyeceğiz galiba. Sonrasında yine bir gezmelerimiz olacak ufaktan bir. En sonunda galiba bir parfüm tadımı yapacağız. Birkaç bir şeylere bakacağız. Belki sipariş geçeriz. Öyle bir gün planladım. Şu an beklemedeyiz.
Çalışıyor gayet de.
Evet. Karaköy Belediyesi çeşmeyi onarmış.
Onarılmış gayet de.
Takribi 6 ay evvel çalışmayan çeşmeyi onarmışlar.
Onarmış arkadaşlar.
Belediyemize teşekkür ediyoruz. Belediyenin gene ayrı bir hizmeti. Çeşme istemeyene burada adamlar ayrı bir çeşme hazırlamış. Makine ayarlamışlar. Arkadaşlar bir yemeğe geldik. Acıkma durumumuz oldu. Popüliste geldik. Ben çok seviyorum Kadir abi. Favori mekanlarımdan biri.
Doğru.
Kadir abi de sevdirdim gibi. Ne diyorsun Kadir abi?
Vallahi şimdi ben de tadım yapacağım. Buraya defaatle geliyoruz Sait'le birlikte. Kaçıncı gelişim Sait bu?
3-4 oldu.
Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Yanımızda iki tane biliyorsunuz kanaldan arkadaşlar var.
Merhabalar.
Ekipten. Onlarla bir iki parfüm marfüm deneyeceğiz. Bir de burada bir karnımızı doyuracağız inşallah.
Sonrasında akarız artık.
Çantayı lütfen değiştir. Evet arkadaşlar, çantayı değiştirmeye geldik Sait.
Kadir abi. Kadir abi çantamı kıskanıyor arkadaşlar. Kendisinin çünkü çantası yok.
Ya Sait çanta. Ver bakalım first reaction.
Ya bu Pegasus cidden muazzam bir şey.
Bu bizim geçen incelediğimiz mi sayısı?
Geçen inceledik. Ben sipariş geçeceğim Hollanda'dan. Getirteceğim.
Ne kadar bunun fiyatı? Liste fiyatı. 300 mü 400 mü?
Beymen'de 14.000 civarı gördüm. Nasip olursa Hollanda'dan ucuza getirteceğim. Ama muazzam bir şey ya.
Hadi bakalım.
Ben bu kış, bu sonbahar bunu tamamen kullanacağım abi Kadir.
Şöyle göstereyim.
Nişane Hacivat.
Aynen. Saydım. Bunu da ilk defa kokluyorum şu an.
Güzel mi?
Çok güzel bu arada.
Valla.
Yine fresh. Tam Torino 21 edası var. Bak sen de bir kokla bakalım.
Hemen. Cidden. Çok böyle şey bir şey var böyle bir sebzemsi bir şey var bunda.
Evet, meyvemsi böyle bir şey var.
Ne var abi sen biliyor musun?
Vallahi sanki ananas aldım ben. Böyle ananas yeşilli bir şeyler var bunda ama.
Çok güzel bir freshlik. Bu ne ya?
Çok güzel hakikaten. Şöyle bir daha bir.
Pasifik Chill'i geçen incelemiştik. Pasifik Chill kadar fresh. Hoş. Angel Share.
Sait. Böyle bir şey yok. Bir şey söyleyeyim mi?
Cennetten inmiş koku mu?
Bak. Tam dedikleri gibi kokuyor. İlk sıktığım zaman da öyle aldım. Tam elmalı turta kokuyor.
Kadir abi Popülist'i beğenmedi. Dedi ben McDonald's yerim. Ona McDonald's arıyorsun Kadir abiye.
Evet.
Kadir abi neredeyiz Kadir abi?
Kadir abi şu anda Tophane'deyiz. Gene benim mekana geldik. Dönüp dolaşıp bir şekilde buraya buluyoruz değil mi?
Yolumuz illaki düşüyor buralara.
İlla düşüyor valla. Bugün Paylos maalesef kapalıydı. Biz de Popülist'e gittik zaten, yayında gördünüz. Şimdi de Galata Kulesi'ne çıkıp kuleyi sayıda sokacağız.
Buraya arabayla girmeyeceksin abi. Zaten sıkışık yani.
Ya burası saydım, yürüyeceğim burada. Arabayı bırak.
Kasmayacaksın abi sen.
Bırak yürüyeceksin abi.
Kapat amına.